Except rain comes from the clouds, sun lights up the sky, the hummingbirds do fly.
Winter turns to spring. I wondered how it heal. Yes, it will. But never much too soon. Everything must change. Whispering my flower, I need your love, I will die. My weary life is a papa. Will I wear the fade of blue to the sky? I could you baby, I could you baby, come on. I could you baby, I could you baby, come on.
We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is. It don't make no flowers grow. Good things might come to those who wait, not to those who wait too late. We gotta go for all we know.
Just the two of us.
Just the two of us.
We can make it if we try. Just the two of us.
Now just the two of us.
Just the two of us. Just the two.
Just the two of us.
Building castles in the sky. Just the two of us. You and I.
Bu şarkıyı da boşuna yazmamış sanki. Bir yazgı mı desek? He left no time to regret, kept his dick wet with the same old safe bet. Me and my head high and my tears dry, get on without my guy. You went back to what you knew, so far removed from all that we went through. And I Tread a troubled track. My odds are stacked. I'll go back to black.
Nasıl? Biraz hareketlenelim. Hareketsizdik demin. Şimdi hareketlenelim biraz. Hello, Dolly. This is Cenk Dolly.
And I'm not Dolly.
It's so nice to have you back where you belong.
You?
You're looking swell, Dolly.
Thank you.
I can tell, Dolly.
What?
You're still growing, you're still growing, you're still growing strong.
I feel the roads playing from the band is playing.
So? Them?
One of our old favorite songs for way back when. So
And take a black fellas, vinyl on the land again. Fellas, Dolly is now I go away again.
Gel, uyandırsam ne olur rüyamdan. Al götür beni çocukluğuma. Gökyüzü yıldızları gibi kayarak giriversem koynuna. Emre Günaydın bateride, Elektrobas'ta Ali Can Narman, Cenk Sökmen
Melis Sökmen.
ve sizler çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, ruhunuza sağlık. Her zaman başımızın üstünde yeriniz olacak. Çok teşekkürler. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Harika bütün organizasyonu yapanlar. Aliağa Belediyesi tabii ki başta olmak üzere. Murat Bey, Bora Bey, kimler var herkesi sayamayacağım şimdi.
Harikasınız.
Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar görüşmek ümidiyle. Sizi seviyoruz.
Evet, bu konserler hep devam etsin. Sağ olun, var olun. Hoşçakalın.
Biz sizi hemen bırakmıyoruz yalnız. Melis ve Cenk Sökmen. Başka söze gerek bırakmıyor değil mi efendim? Yüksek alkışlarınızla zaten bu gecenin muhteşemliğine de damga vurdular. Çok teşekkür ediyoruz.
Merakla bekledik. Aliağa Caz Günleri'nin ikincisinde sizleri burada görmekten dolayı çok ama çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki buradasınız güzel ekibiniz ve orkestranızla beraber. Biz bu gecenin anısına size küçük bir hediye vermek istiyoruz. Müsaadenizle Aliağa Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Ali Özkurt Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla. Kyme Antik Kenti var burada. Mitolojik bir figür. Burayı simgeleyen.
Nacizane Aslan Burcu'yum, bakın ne geldi.
Bunu da Cenk Bey'e. Şöyle alalım. Şöyle ortada bir fotoğraf alabilir miyiz? Mükemmel ve muhteşem bir performansla geceye çok keyif kattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Aliağa sizi unutmayacak. İnşallah önümüzdeki sene tekrar sizi burada görmek istiyoruz. Çok değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, yarın akşam da kapanışta birlikte olacağız. Sevgili Della Myers aramızda. Bir alkış alabilir miyiz? Yarın bu sahnede saat 21.30'da sizleri yine burada görmek istiyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz efendim. Yarın görüşmek üzere.
Vallahi çok güzel bir seyirci vardı öncelikle. Onun için teşekkür etmek isteriz. Çok güzel ağırlandık. Aliağa Belediyesi'ne de buradaki organizasyon falan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah tekrar geliriz. Büyük bir keyif aldık.
Evet.
Özellikle de Cenk'le uzun zamandır birlikte değildik.
Evet. Bizim için çok keyifli bir şey oldu.
Şahane oldu yani.
Bu tip organizasyonların daha çok olması lazım. Gördük ki buradaki insanlar da çok seviyorlar bu tip faaliyetleri. Devamını istiyoruz herkes için. Herkes için güzel olacak.